Aklını fikrini yalan bürümüş, sen de mi Leyla, sen de mi Leyla? Ay. Ahan da çöl. Memleketimiz çöl olmasın doğru ama bir çöl bulduk. Hatta bir bedevi de bulduk galiba. Dayı! Oh!
Ne diyorsun kardeş?
Abi adam sert ya. Tırsacak kadar varmış. İyi misin?
İyi derim.
He?
İyi derim.
Değil misin?
Seni gördüm kötü oldum.
Beni gördün kötü mü oldun? Be gel hadi sen hani hadi hadi.
Güzel sen varsa sen gelsin şöyle.
Ne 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 ne? Ama merak ettik bu da nedir? Şimdi bir şekilde öğrenmemiz lazım bunu da. Oo! Bu, bu yaş grubu böyle dayanamaz güreşe. İyi misin?
Çok iyi derim.
He? Saat kimin saat gitti?
Peki. <laughs>
Seninki gitti, seninki, seninki. Çölde dura dura tabii adam, adam yabanda. İsim nedir dayı?
İsmail.
Kaç senedir bu çöldesin?
on beş senedir.
on beş senedir mi? Nerede yatıyorsun, nerede kalkıyorsun?
Ha burada yatıyorum, burada da kalkıyorum.
Ne yersin, ne içersin?
Ekmek yerim, bulgur yerim.
Bulguru nereden buluyorsun çölün ortasında dayıcım?
Çok gelir.
Nereden gelir?
Fatura rahmet getiriyor.
Hadi be.
Ya.
Bu nedir?
Bu çeltik.
Buyur.
Çeltik, odun.
Odun mu?
Hı hı.
Bu.
Hı. Bu toz.
Bu odun.
Bu toz odun oluyor.
Nasıl? Ne tozu bu?
Çeltik tozu.
Neden oluyor yani? Neden yapılıyor bu?
Zeytinden yapılıyor.
Ya hadi git dayı, zeytin görmesek hayatımızda. Ya ne? Ha? Bu zeytinden mi bu?
Zeytinden.
Zeytinin nesi bu?
Çekirdeği.
Ciddi misin ya?
Ciddiyim çekirdeği tabii.
Bu zeytin çekirdeği mi şimdi?
Zeytin çekirdeği.
E ne oluyor bu?
Odun oluyor.
Bildiğimiz odun. Zeytinin çekirdeğinden.
Zeytin çekirdeği bizim odun.
Ne yapıyoruz o odunu?
Yakıyoruz.
E benimki de odunca bir soru oldu tabii yani. Hani odun ne yapılır? Peki normal odunun yaptığı işi yapıyor mu?
Yapıyor. Onun daha fazlasını yapar.
Bırak dayı Allah'ını seversen. Yok zeytini çekirdeğini almışız da...
Şimdi sen banyo yaparken ne yapıyorsun, yakıyorsun?
Hı?
Banyo yakarken ne yapıyorsun?
Doğalgaz
Doğalgazdan harici başka bir şey yok mu hiç?
var.
Ne var?
Odun var.
Odun varsa da belki buraya yakacaksın işte.
Kömür var.
Kömür olmaz. Buraya daha iyidir.
Ya bu ciddi ciddi yakacak mı şimdi?
Çok ciddi yakacak bu.
Hadi bana bu tozu nasıl odun yaptığını anlat, göster göreyim hadi.
Ha, oraya gidelim görelim.
Nereye gidelim?
Ha şuraya gidelim.
Daha şu tepenin ardında mı?
Şu tepelerde de şu camı görüküyor bina. Da oraya gidelim.
Ne diyorsun ya?
Orada yapacağız tabii.
Üç gün sürer buradan orası.
Üç gün beş gün neyse yavaş yavaş gideriz.
Ya dayı bırak, kuş uçmaz kervan geçmez, eğlenme benimle.
Ya gel, olur gider gider.
Düş o zaman önüme.
Yok sen düşün öyle, ben neresiyim?
Ya yolu ben bilmiyorum ki ne?
Bilir, bilirsin, ha burada ileri, in şurada aşağı.
İneriz.
İyi aşağı bakın.
Yok buradan gideceğiz.
Hadi yürü bakın düş.
İyi hadi.
Düş önüme.
Önden dayıcığım, önden.
Peki buyurun.
Aklını fikrini yalan bürümüş sen de mi Leyla, vefasız Leyla. Durdurun dünyayı başım dönüyor. Ha geldik. Ha nerede odun?
Ha odun burada, şimdi geliyoruz bak, yavaş yavaş gidiyoruz.
E hani nerede? Nerede odun? Hani? Hani?
Ha, ha odun burada. Aha bu pirne odunu.
Ne odunu?
Bu pirne.
Pırne.
He.
Pırne ne demek?
Zeytin çekirdeğinden çıkan pirne odunu.
Ya dayı affedersin, e, İsmail'di değil mi?
Evet evet.
Benle eğlenmiyorsun değil mi?
Yok her şey demiyorum. Gerçeği söylüyorum size. Hep gerçek.
Bu evdeki az önceki toz mu?
Bu az önceki tozu budur ha.
Nasıl oluyor bu? Neden nereden geliyor?
Bu, bu makineden geliyor, makineden çıkacak toz odun olacak.
Kaç para bu kilosu?
E, yüz seksen milyon.
Ben, ben İsmail adam çözdüm abicim yani. E sen orada oturmuş orada. Bu kaç acaba kilosu kaç? E, olur mu öyle şey canım? Evli misin? Hanım var mı?
Yok evli değilim, bekarım.
Hiç evli olmadı bugüne kadar.
Yok evlenmedim bugüne kadar.
Ha, ekranları başındakiler için e, tercüme etmemiz gerekirse ben kendisine dedim ki e, hiç evlendiniz mi dedim.
Tabii tabii tabii.
Yok hiç evlenmedim de. Hiç kimse sevmedim sen bugüne kadar.
Hiç kimseyi sevmedim.
Nasıl anlaşıyorsun bu geliyor biliyorsun? O, o bizim dilimize fazla.
Bundan, bundan anlaşamıyor, bundan anlaşamayız.
Onlar, onlar nerede anlaşılıyor? Onlar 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 hakikaten yavaş konuşuyor.
Sen kendin anlaşamıyorsun.
Aceleleri yok onların. Hayat abi akıyor, akıp duruyor, akıp duruyor.
Öyle mi? Ha, sen seni kim akıp duruyor yani?
Dışarıdaki ben benim akıyor, akıyor.
Ha, tamam.
Hiç mi evli yani sevmedin mi kimseyi?
Yok kimseyi sevmedim.
Yaş kaç?
Yaş elli beş.
Bir Allah'ın kuluna gönül vermedin mi ya?
Yok kimseye gönül vermedim.
Gençken de mi olmuyor?
Gençken de ihtiyarlıkta da hiçbir sene gönül vermedim. Çünkü beğenmedim. Burada kız beğenmedim ondan. Kız yok. Bizim memlekette kız yok.
Ha sen de holding patron, holding sahibisin, kız beğenmiyorsun.
E tabii. Tabii tabii tabii.
Ne de tabii tabii.
Tabii ya ne demek ya?
Ya insanın mamafi özgüveninin olması iyi bir şey, o başka bir şey yani. Hani insanın... Of, artistlik mi yaptın az önce?
Şimdi tabii yaptım ya. Biraz gencelim var.
Böyle hani saç bir hafif.
Az genç olayım ki belki bundan sonra kandırabilirim bir tane.
Yaş gelmiş elli beşe. Var mı niyet evlenmeye?
E var tabii, olursa bir tane evleneceğim tabii.
E bugüne kadar aklın neredeydi be adam?
Şimdi burada da aklım vardı da para yoktu. Onun yüzünden böyle kaldı. Şimdi para buldum. Konu yoldu, şimdi bir tane zengin bulacağım.
Gencim, yakışıklıyım ama param yok. Param var ama artık yaş elli beş ve biraz da saç baş acık hafiften artık. Bu odun nasıl oluyor dayım?
Bu odun Suriye'de geliyor bize. Burada biz de çalıştırıyoruz, o da çıkarıyoruz, arkadaşlardan satıyoruz.
Ee, yaktığın zaman da odundan daha mı kuvvetli yanıyor?
Evet. Bu mu? Yok, bu da çok temiz. Bunun koku yok, bir şeysi yok. Çok tertemiz yanıyor. Bir tuttum bir kirbit gibi yanıyor.
Yani öyle karbondioksitidir, e, azotudur vesairesidir, dumanıdır, sisidir,
Yok, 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 hiçbir şey yok. Ne dumanı var, hiçbir şey yok. Abi bir torba yandır, bu kadar kül çıkmaz.
kül de kalmıyor.
Yok, kül de yok.
Hepsi var.
Çevre dostu yakıt bugünlerde pek bir moda. Alternatif enerji arayışları da bugünlerde sıkça gündemimizde yer alan e, maddelerden bir tanesi. Ahan da size alternatif yakıt. E, zeytin çekirdeğinden odun. Yani zeytin odunu. Sofranızda zeytini yiyorsunuz ki kemale afiyet olsun, bal şeker olsun. Çekirdekleri ne yapıyorsunuz? Öyle değil, öyle değil. O zeytinin çekirdeklerini biriktirin, toz haline getirin, odun haline getirin. Yakın. Ahan da size ucuz, e, çevre dostu yakıt. Bu hakikaten zeytin çekirdeği yaptığımız toz haline getirin değil mi?
Tabii yaptık. Tozanla yatırım yaptık.
Evet.
Ha.
Evet, normal konuşanlar böyle acele.
Ya normal, normal konuşuyorum. Hiç acele değilim.
Diyor ya normal konuşuyoruz.
Yok korkma.
Sıkıntı değil. Bizim hani biraz acelemiz var onları.
Ben sen, sen çok acelecisin.
Yok ya biz sana kadar acele ediyoruz.
He he.
Tamam mı?
Yok çok gayet çok acelecisin sen. Ben seninle anlaşamıyorum.
Neyi anlaşamıyorsun?
Kardeşim çabuk çabuk söylüyorum. Ben anlamıyorum onun yüzünden.
E sen yavaş yavaş söylüyorsun.
Ben yavaş yavaş söylüyorum ben.
Nerede yavaş yavaş söylüyorsun ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.